Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Oda Başkanları, sevgili Rektörüm, FAO'nun temsilcisi Ayşegül Hanım, Bakan Yardımcısı sevgili Ayşin ve tüm konuklar, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, protokolü sayarsak bir korkunç bir sayfa yapacak. Bunun için kusura bakmayın. Ben Yöresel Ürünler ve Coğrafi İşaretler Türkiye Araştırma Ağı'nın kurucusu Profesör Doktor Yavuz Tekelioğlu. Bu maceramız bizim 1997 yılında bu üniversitede başladı. Akdeniz Ülkeleri Ekonomik Araştırma Merkezi ile. Tam 15 yıl olağanüstü projeler gerçekleştirdik ve Türkiye'de coğrafi işaretler alanında çalışan tek merkez bizdik. Ama bu merkez maalesef paralel yapılanma nedeniyle kapatıldı. Onun üzerine yeni rektörümüz eksik olmasın, bizim de gayretlerimiz sonucu tekrar yeni bir merkez kuruldu. O merkezin adı geçen sene 17 Mayıs 2017'de, pardon 2024'te, 2017 ile karıştırıyorum çünkü 17 Mayıs 1993 bizim İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin de kuruluşu. Merkez 17 Mayıs 2024 tarihinde kuruldu. Bu yeni bir başlangıç. Bunları konferansında ben belirteceğim. O nedenle bugün çok önemli bir gün, çok özel bir gün. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Özellikle protokol çok önemli. Antalya'da yeni bir başlangıç oluyor. Bir coğrafi işaretler seferberliği. Ben konferansı yapacağım. O nedenle burada sizi fazla zamanınızı almamak için sınırlı. Bizim YÜCİTA'nın bir belgeseli var. Çünkü protokol şeyden sonra gidecek, onu daha sonra gösterecektik, göremeyecekler. Onunla başlamasını istiyorum. Lütfen o belgeseli gösterelim. Tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Gerçi konferansta söyleyeceğim. Teker teker bütün destek veren kurum kişilere bu günün oluşmasına elini taşın altına koyanlara çok teşekkür ederim.
Saygıdeğer valim, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli kaymakamlarım, belediye başkanlarım, Sayın Antalya Ticaret Odası Başkanım, Sayın YÜCİTA Başkanım, Ticaret Odası Başkanım, Borsası Başkanım, saygıdeğer hocalarım, çok kıymetli konuklarımız, yine eski Aile Bakanımız, Bakan Yardımcımız, kıymetli hocalarım, Akdeniz Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı Antalya Coğrafi İşaretler Zirvesi'ne hoş geldiniz. Gerçekten çok kıymetli bir zirve. Çünkü hem Antalya hem Türkiye bu açıdan çok zengin. Türkiye'den daha zengin bir ülke var mı Sayın Hocam? Ben çok bilmediğim için soruyorum size.
Türkiye.
En zengin Türkiye ya da birincisi ya da ikincisidir ama üçüncüsü değildir elbette. Neden Türkiye bu kadar zengin diye düşündüğümde kendimce, ben tabii tıp doktoruyum, sizin kadar bunu bilmem çok mümkün değil ama benim aklıma birkaç faktör geldi. Bir tanesi coğrafyamızın güzelliği. O kadar güzel bir coğrafya ki ve o kadar bereketli bir coğrafya ki yüzyıllarca, bin yıllarca birçok medeniyet gelmiş geçmiş burada. O medeniyetlerin bıraktığı kültürler var elbette. Bir coğrafi işaret ne demek? Kültür demek, benlik demek, yani geçmiş demek ki Yusuf Başkanım anlattı, Osmanlı'dan buraya gelen besinlerden bahsetti. Bugün demek, gelecek demek. Ne demek coğrafi işaretler bence? Ekonomi demek, emek demek, kültür yine benlik demek. Bu anlamda sahip çıkmamız gerekiyor elbette. Var gücümüzle sahip çıkmamız gerekiyor. Ancak şu günlerde maalesef kültürümüzde de biraz erozyonlara uğruyoruz. Buna birçok yönden sahip çıkmamız gerekiyor. Akdeniz Üniversitesi de bu bağlamda ben ilk rektör olduğum zaman hocam koşarak yanıma gel. Çok da severim kendisini sağ olsun. Ben tabii bu kadar kıymetli olduğunu çok da farkında değilim açıkçası. Evet, bir şeylerin ters gittiğini biliyordum. Ancak baktığınız zaman sadece Napoli pizzasını yemeye giden insanlar var. İşte sushi yemeye Tokyo'ya giden insanlar var. Neden? Napoli pizzası neyle yapılıyor? Napoli domatesiyle. Başka domatesle yapıldığı zaman Napoli pizzası olmuyor. Ve mozzarella ile yapılıyor. Biz işte kabaktan bahsettik. Tarhanayı şu anda alıyoruz. Akdeniz Üniversitesi olarak bunun tescilini almaya çalışıyoruz. Bizim evet pazarlama ihtiyacımız var belki ama pazarlama en son aşaması bence. Bence öncelikle tarım arazilerini korumamız gerekiyor. Suyumuzu, havamızı, toprağımızı korumamız gerekiyor. Bunu ne kadar beceriyoruz onu bilmiyorum. Çünkü bundan yıllar sonra tarhana yapacak domatesimiz olacak mı bir 20 yıl sonra? Bu kadar imara açarsak her tarafı. Yok, Türkiye'nin her yerinde bu böyle. Baktığınız zaman Fransa'da, İtalya'da bu tür şeyleri çok göremiyorsunuz açıkçası. Bu anlamda biz coğrafi işaretlere 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl sonra sahip çıkmak istiyorsak şu anda toprağımıza, havamıza, suyumuza sahip çıkmamız gerekiyor. Akdeniz Üniversitesi olarak biz ne yaptık? Hocam geldi, YÖK'e bu merkez kapatılmış ve merkez başvurusunda bulunduk. 3 kere, 3 kere red aldık. Ama yılmadık. Dördüncüsünde bunu başardık. Bundan sonra umuyorum Akdeniz Üniversitesi bu merkezle beraber birçok teknik olarak, bilimsel olarak yol açar bu ürünlerin tescilinde. Tabii ki en önemli kriter bilimsel olarak Akdeniz Üniversitesi, üniversitelerimizin rehberliği. Bu anlamda çok önemsiyorum. Coğrafi işaretleri kimliğimizi kaybetmememiz adına, tadımızı, rengimizi kaybetmememiz adına çok önemsiyorum. Ben çok konuşmayacağım çünkü benim alanım değil. Bu anlamda elimizden gelen katkıyı vermekte her zaman hazırız. Tabii bu tek başımıza olan bir şey değil. Hocamın tek başına yapabileceği bir şey değil elbette. Demin de konuştuk. Belediyelerimiz, üniversitelerimiz, kurumlarımız, Bakanlıklarımızın desteği hep beraber elbette bu ürünlerin çok daha marka haline gelmesini sağlayacaktır. %25'ini dediğim gibi gastronomiden kazandığımızı ifade etti Yusuf Başkanım. Bunlar Türkiye için çok daha yüksek rakamlar olabilir. Sadece bunu sahip çıkmak, regülasyonları yapmak çok kıymetli elbette. Bu zirvelerde bunların zaten ev sahipliğini yapması gereken yerler. Ben teşekkür ediyorum ATSO'ya, Ali Başkanımıza, valimize, belediye başkanlarımıza, Yavuz Hocama ve üniversitemize, merkez başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Umuyorum bu zirve hayırlara vesile olur. Çok güzel markaları hep beraber biz de dünyaya pazarlar ve bununla gurur duyarız. Sağ olun, var olun. Çok kıymetli katılımlarınız için.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, kıymetli kaymakamlarım, kıymetli belediye başkanlarım, Ticaret Odası, Ticaret Borsası başkanlarım, Esnaf Odaları Birlik Başkanım, kıymetli akademisyenler, kıymetli Yavuz Hocam, kıymetli hocalarım, Birleşmiş Milletler'in temsilcisi, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Antalya'mız turizmin yanı sıra tarımın da başkentidir. Ülkemizin örtü altı üretiminin yarısı bu verimli topraklarımızda yetiştirilmektedir. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak 21 halimizde 1938 tüccar ve komisyoncumuzla işlem hacmi Türkiye'de birinci sıraya gelmiştir. Bu nedenle ürettiklerimize değer katan Coğrafi İşaretler Zirvesi'nin Antalya'mızda, Akdeniz Üniversitemizde düzenleniyor olmasını çok anlamlı buluyorum. Coğrafi işaretler sadece bir ürünün adı değildir. Üretildiği bereketli toprakların kültürünü, tarihini, üretim bilgisini ve emeğini temsil eden çok kıymetli bir kimliktir. Yerel yönetimler olarak bizler bu kimliğin korunması, yaşatılmasında ve gelecek nesillere aktarılması noktasında önemli sorumluluklara sahibiz. Çünkü coğrafi işaretler yalnızca bir pazarlama aracı değil, aynı zamanda kırsal kalkınmanın, yerel istihdamın, kadın ve genç girişimciliğin en güçlü destekçisidir. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bizler sadece zengin tarım ürünlerimizi değil, bu ürünlerin arkasındaki kültürel mirası da korumaya gayret ediyoruz. Gazipaşa narından Alanya Avokadosundan Korkuteli Karyağdı armuduna, Alanya muzundan Finike portakalına, Manavgat susamından Antalya piyazına, serpme böreğine ve muhteşem kabak tatlısına kadar birçok ürünümüzün coğrafi işaret sürecini destekliyor. Üreticilerimize eğitim, lojistik destek ve pazarlama desteği veriyoruz. Bu anlayışla Korkuteli ve Kumluca'da ilçelerimizde hayata geçirdiğimiz meyve ve sebze kurutma tesislerimiz ve bunun yanında yaş sebze ve meyve paketleme tesislerimiz ile de yerel üreticilerimizin ürününü değerli hale getiriyoruz. Ayrıca atıkların azaltılmasını, gıda israfının engellenmesini ve gıdanın raf ömrünün uzatılmasını sağlayan sürdürülebilir bir çözüm sunuyoruz. Ayrıca coğrafi işaretli ürünlerimizin markalaşması için fuarlar, festivaller ve tanıtım organizasyonları düzenliyor, tüketici ile üreticiyi doğrudan buluşturmaya çalışıyoruz. Bu yıl 9-11 Mayıs tarihleri arasında yapacağımız 4. Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivalimizde Antalya'nın lezzetlerini ve coğrafi işaretli ürünlerini dünyaya tanıtmaya devam ediyoruz. Ayrıca Cuma günde başta tabii ki Sayın Valimiz olmak üzere tüm burada bulunan paydaşlarımızı, herkesi de açılışımıza da bekliyorum. Sayın Valim, değerli konuklar, yöresel ürünler ve coğrafi işaretler Türkiye Araştırma Ağı ile birlikte düzenlediğimiz kooperatifçilik çalıştayı, coğrafi işaretli ürünlerin sürdürülebilirliği için üretici örgütlenmesinin yani kooperatifleşmenin hayati bir önemi olduğunu ortaya koymuştur. Ürünün yalnızca tescillenmesi değil, doğru şekilde işlenmesi, paketlenmesi ve pazarlanması için üreticilerin birlikte hareket etmesi gereklidir. Biz de Antalya'da bu bilinçle üretici birliklerini ve kadın kooperatiflerini destekliyor, kırsalda ortak aklı ve birlikte üretimi teşvik ediyoruz. Sözlerime son verirken bu zirveye öncülük yapan başta Sayın Valimiz Sayın Hulusi Şahin'e, ev sahipliği yapan Akdeniz Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Özlenen Özkan'a, zirveyi düzenleyen ATSO Başkanımız Yusuf Hacı Süleymanoğlu'na, YÜciTA Başkanı kıymetli Yavuz Hocama, ACİMER'e emek veren, katkı koyan, burada bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Zirvemizin güzel geçmesini diliyorum. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli rektörüm, Ticaret Sanayi Odası Başkanım, çok kıymetli ilçe kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, Ticaret Borsası Başkanım, Esnaf Odaları Başkanım, Esnaf ESOP Başkanım, kıymetli hocalarımız, hanımefendiler, beyefendiler, bu kıymetli zirvede sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerime başlıyorum. Efendim, aslında biz coğrafi işaretlerle ilgili belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız ve diğer paydaş kuruluşlarımızla beraber bir toplantı yapıp potansiyelimizi harekete geçirme konusunda bir çalışma yapmayı planlamıştık. Tam da o sırada Yavuz Hocam'la beraber gastronomi platformunun bir etkinliğine katıldık. Orada bu zirveden bahsettiler. O zaman dedim ki ben, madem öyle ikisini birleştirelim. Bizim toplantımızda zirveyi bir arada yapalım. Belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, oda başkanlarımız, yani bu işin tarafı olan herkes burada gelsinler. Hem zirveden istifade edelim hem de ne yapacağımızı konuşalım. Şimdi ne yapacağımızı konuşmak için buradayız. Evet, şimdiye kadar yaptıklarımızı çok kıymetli konuşmacılar ifade ettiler. Önemli işler bugüne kadar yapılmış. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Listeye baktım. Daha çok da Alanya çalışmış. Alanya'yı da tebrik ediyorum. Ancak bulunduğumuz yerle iktifa etmemiz mümkün değildir. Bulunduğumuz yer Antalya özelinde de yeterli değildir. Biraz önce videoda dikkat ettiyseniz bir güzide şehrimizin bu coğrafi işaret tescili konusunda bütün ülkeyi domine ettiği, açık ara da birinci olduğu o videoda ifade edildi. O güzide şehrimiz gerçekten bu konuda son derece başarılı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ancak tarım ürünü anlamında Antalya ile o güzide şehrimizi bir şöyle bir tartsak hiç kıyas kabul eder mi? Etmez, değil mi? Bu durumda bizim bir takım eksiklerimiz olduğunu ortaya çıkarır bu. Dolayısıyla sadece tropik ürünlerde ben 30 tane sayıyorum. Değil mi? Sadece başka Antalya dışında başka hiçbir yerde yetişmeyen tropik ürün sayısı zaten 30 civarında. 20 bin kilometre karelik bu güzide coğrafyada sadece tarımsal ürünler yüzlerle ifade edilir. Bunun yanında kadim bir kültürümüz var. Bu kültürün yüzlerce yıllık serüveninden imbik imbik süzüle süzüle gelen pek çok lezzetimiz, ürünümüz, gıdamız var. Yemeklerimiz var.
Bunları da sayın. Ortaya devasa bir potansiyel çıkıyor. Şimdi bu potansiyelle ilgili ne yapacağız? Soru bu. Evet, hepimize YÜciTA başta olmak üzere bu işin uzmanları bir ev ödevi veriyorlar. Biz ev ödevimizi alıyoruz arkadaşlar. O ev ödevini yapacağız. Paylaşacağız. Kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, oda başkanlarımız, başka hangi paydaşlarımız varsa hepimiz o ev ödevinde bizim üzerimize düşen neyse, hangi ürün bize düştüyse, hangi ürün ya da ürünler üzerimize düştüyse tek tek çalışacağız. Ve bu konuda rektör hocamı tebrik ediyorum. Bu merkez bizim tam da aradığımız şeydi. Çünkü bize bir kılavuzluk yapacak, bir yön verecek, akademik olarak da sekreteryayı da taşıyacak bir merkez gerekiyordu. O merkezde artık Akdeniz Üniversitemizde var. Dolayısıyla bir taraftan YÜciTA var, bir taraftan Akdeniz Üniversitesi'nin Coğrafi İşaretler Uygulama Araştırma Merkezi var. Onlar bizim rehberimiz olacak. Bizler de odalar, borsalar, kaymakamlıklar, belediye başkanlıkları şimdiye kadar yaptıklarınız için teşekkür ediyoruz ama bundan sonra her birimize lütfen isim isim ödev verin. Alalım ödevimizi, çalışalım. Sonuç itibariyle bu bir yarış değil. Yani biz o güzide şehrimizi geçmeye ya da onlara ulaşmaya falan öyle bir şey çalışmıyoruz. Biz zaten var olan potansiyelimizi harekete geçirmeye çalışıyoruz. Biraz önce rektör hocam ifade ettiler. Bu coğrafya, bu kültür, bu coğrafya muhteşem, bu kültür çok kadim. Ama bu aynı zamanda bize bir sorumluluk da yüklüyor. Bu sorumluluğun gereğini yapmamız gerekiyor. Bu sorumluluk öncelikle ürünü tanımak, kültür değerini bilmek, tanımlamak, tescil etmek, ondan sonra onu ekonomik olarak bir noktaya getirmek. Ticaret Sanayi Odası Başkanımız sağ olsun bu konuda gerçekten ATSO bir amiral gemisi konumunda. Bu görevinizin lütfen devam etmesini istiyoruz. TOBB her konuda hatırlıyorum Rıfat Hisarcıklıoğlu başkanımız Yörex'te bağıra bağıra o peynirden bahsetti. Kaç milyar dolarlık bir pasta oluşturduğundan, bir ekonomik değer oluşturduğundan bir İtalyan peynirin ismini vererek ondan kaç tane daha Türkiye'den çıkar o peynirden ya da ona benzer pek çok üründen. Biz öncelikle bu kültürün bize vermiş olduğu, bu kadim kültürün bize vermiş olduğu sorumluluğun gereğini yapalım. Bunun mutlaka ekonomik olarak da artılar olacaktır. Onları da toplayalım. Sadece bu tescili Türkiye Patent Enstitüsü üzerinden değil, onu da yapacağız. Öncelikle o, ama ondan sonra Avrupa Birliği nezdinde de tescillerini yapalım. Bir, ürünümüze ve değerimize, bu sadece tabii yeme içme değil, başka şeyleri de var değil mi? Kültür değerleri de var.
Önce buna sahip çıkalım, tescil edelim, geçmiş geçmişte kalmasın, geçmiş tanınsın, tanımlansın, geleceğe aktarılsın. Bunu yapalım. Ondan sonra bu potansiyeli ekonomik olarak nasıl değerlendireceğimizi de ayrıca çalışalım. Ama adımları birer birer çıkalım. Önce tescil. Hep beraber bu hususta çalışmamızı özellikle istirham ediyorum. Belediyelerimiz, kaymakamlıklarımız lütfen bu iş için bütçe ayırınız. Odalarımız, bütçelerinizi ayırınız. Herkese düşecek. Zaten sizlerden aldık biz potansiyel ürün listelerini sizlerden aldık. Toplam herhalde merkezimiz 70 civarlarında bir potansiyel çıktı. Bu artabilir, eksilebilir, önemli değil. O ilk bir saha taramasıydı. Buradan hepimiz kurumsal olarak isimleri alacağız. Çalışacağımız ürünler birer ev ödevi gibi bize verilecek. Ondan sonra basamak basamak çalışacağız ve sık sık toplanıp kat ettiğimiz merhaleleri değerlendireceğiz. Ve sonuçta o basamakları hızla çıkacağız ve Antalya bu hususta her hususta olduğu gibi turizmde, tarımda biz ilk üçten aşağıya alışık değiliz. Çünkü öyle bir coğrafya, bu coğrafyanın bize yüklemiş olduğu bir ödevdir bu. Biz yerimiz, hak ettiğimiz ve olmamız gereken yere çıkacağız. Bu duygu ve düşüncelerle bizi bir araya getiren ev sahibimiz Rektör hocamıza, ATSO Başkanımıza, YÜciTA Başkanımız Yavuz hocamıza bizim gündemimizin merkezine oturttuğu için güzel, iyi olan her şeyde bizimle beraber olan Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız ve kaymakamlarımıza, siz çok değerli katılımcılara, kıymetli hocalarıma teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm.
Benim yapmaya çalıştığım bu. Herkes birer dosyaya dalacak.
Buradayız.